Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için mozaik pasta yapacağım. Öncelikle malzemelerimi saymak istiyorum. iki yüz miligram olmak üzere iki bardak sütüm var. Bardakta kattım ama sekiz yemek kaşığı şekerim var. elli gram margarinim, bir yemek kaşığı da tereyağım var. bir yemek kaşığı dolu dolu ekmeğe sürülen çikolatam var. üç kaşık kakaom var. Evet arkadaşlar, şöyle bir kasem var. İçerisine petibör bisküvilerim var. iki paket şöyle. Zaten iki yüz miligram, iki yüz miligram geliyor her bir paketi. iki paket koyduğumuz zaman bu ölçüyle dört yüz gram tam gelecektir. Çok ufak ufak kırmanıza gerek yok. Şöyle dörde bölmeniz yeterlidir. Evet, bugün bir Ocak iki bin yirmi bir tarihlerden yılbaşından sonraki ilk videomu tatlı yaparak çekmek istedim. Bu yüzden tüm ülkeye, öncelikle tüm Müslüman alemine ve bizim Türkiye'miz olmak üzere bu pandemiden döneminden kurtulmak istiyoruz. En kısa zamanda Allah'ım inşallah tüm Müslüman alemine ve tüm Türkiye'ye hayırlı, sağlıklı, uzun, güzel bir yaşam diler insanlar için diliyoruz. Allah'ım inşallah nasip eder. Çocuklarımızla, evlatlarımızla güzel günler görmek istiyoruz artık. Savaşın olmadığı, kadın cinayetlerinin olmadığı, çocuk tacizlerinin olmadığı daha güzel yıllar istiyoruz. İnşallah öyle yıllara girmek istiyoruz artık. iki bin yirmi birden sonra ki bütün yirmi yıllarımızı böyle istiyoruz. Dileklerimizi böyle dileyelim. Allah'ım inşallah hayırlısıyla nasip edecektir. Evet, böyle kırdım. Şimdi malzememi pişirmeye geçeceğim. Evet, böyle küçük bir tencerem var. Ben pişirmek istiyorum malzemelerimi. Çiğ yaptığım da oluyor ama pişir, pişirelim bu kez de. iki bardak sütümü katıyorum. sekiz yemek kaşığı şekerimi hemen ilave ediyorum. üç yemek kaşığı kakaomu da ilave etmek istiyorum. Ve margarinlerimi katmak istiyorum. Tüm malzemelerimi ekledim. Sadece çikolatam ve vanilyamı eklemedim. Tüpümü kapattıktan sonra onları da ekleyeceğim. Kaynayana kadar karıştıralım böyle. İyice ka-, çok kaynatmanıza gerek yok. Hemen göz göz olunca kapatacağım zaten. Evet, kaynayana kadar karıştırdım. Şimdi hafifçe kaynamaya başladı. Zaten ocağımın en küçük gözünde ve kısık ateşte. Şimdi hemen vanilyamı ekleyeceğim. Öncelikle ocağımı kapatalım. Hemen vanilyamı ekliyorum.
Şöyle çikolatamı da ekliyorum. Ayrılmak istemiyor kaşığından. Evet, şöyle sıcaklığıyla karıştıralım iyice. Çikolatamız iyice erisin. Hemen sıcak sıcak bisküvilerimi dökeceğim. Bir iki dakika şu alevli sıcağı geçsin, hemen dökeceğim bisküvimi. Evet, bisküvilerimi kırmıştım. Sosum da pişti. Kapattıktan sonra bir iki üç dakika bekledim. O bir öndeki sıcaklığı gitsin diye. Şöyle döküyorum. Sosumuz, malzememiz hepsi, hepsi tam gelecektir. Evet, bisküvimizle kır-, sosumuzu buluşturduk. Şimdi iyice karıştıracağım. Sonra borcamıma dökeceğim. Evet, iyice karıştıralım. İçinde tereyağı olduğu için, çikolata olduğu için şimdi donacaktır. Soğuttuktan sonra dolabımıza katalım. Çok acele ise misafiriniz varsa üç saat sonra kullanabilirsiniz. Dolapta en az üç saat bekletin. Ama çok aceleniz yoksa ertesi gün yemenizi tavsiye ederim. Daha lezzetli olacaktır. İyice karıştıralım. Evet, ben böyle yuvarlak bir borcam kullanacağım. Siz istediğiniz şekilde bunların dikdörtgenleri var, kareleri var. İsterseniz dondurma kutusunda borcamı olmayan her türlü istediğiniz şekilde şekillendirebilirsiniz. Şöyle streçleyeceğim. Hafifçe bu streç de yapışacaktır ama. Şöyle dibini iyice streçleyelim. Ters çevirdiğimiz zaman bize bir zorluk çıkartmasın. Evet, bir de bu, bu tarafından streçleyeceğim. Yuvarlak olduğu için dikdörtgen olsaydı daha bir de şöyle streçleyelim. Tamamdır. Evet, borcamımı streçledim. Beni biraz uğraştırdı yuvarlak olduğu için. Ama pes etmek yok. Şimdi malzememi katıyorum. Kattıkça şöyle kaşık yardımıyla düzeltin. Böyle iyice güzelce düzelttim. Her katmanını şöyle kat kat. İsteyen arasına fındık, ceviz dövülmüş katabilir. Ben katmadım. Çünkü çikolata koyduğum için o tadı öldürmek istemedim. Şöyle iyice dolduracağım. Sonra soğumaya bırakacağım. Evet, şöyle iyice düzelttim.
Tam ölçülerim de tam geldi. Kıvamı çok iyi. Üzerinde bir kat streçleyeceğim. Soğuduktan sonra dolabıma kaldıracağım. Ben bir gün bekleteceğim. Yarın kullanacağım nasip olursa. Şöyle. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Videolarımı sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. En azından bir emoji, bir nokta, olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı yapabilirsiniz. Evet, dün yaptığım mozaik pasta. Üzerine dondurucumdan yazdan ayırdığım kirazlarım vardı. Az da narla süsledim. Biraz da renklensin diye. Şöyle Hindistan cevizi dökelim. Evdeki malzemelerinizi süsleyebilirsiniz. İyice dondurdum. Tam bir gün dolapta bekledi. Evet, kestiğimiz pastamız çok güzel bir şekilde oldu. Katı katı gördüğünüz gibi bir pasta kıvamını aldı. Bisküvilerimiz içinde tam olarak gör-, görüntü olarak da güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.